Arkadaşlar, ben Alper. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle PUBG oynayacağız. Uzun zamandır biliyorum, yine yatmıyorum çünkü çok şansım olmuyor. Arkadaşlar. Ama yarın size sürprizim 3 video gelecek. Söz. Yok. Pazar günü 3 video gelecek. Söz. Söz ve söz. Erkek sözü. Pazar günü 3 video atacağım, tamam mı? Hadi o zaman videoya geçelim. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp abone olmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Şöyle. Ayarladım bu sefer. Bakın. Şöyle şey açayım facecam'i. Bakın. Bu sefer videoya girdiğimde direkt ayarladım şöyle mikrofonu. Girmeden önce ayarladım yani. Şöyle çekelim. İçimden sokuyorum bu arada yani. Çok basit bir şey. Bir şey yapıyorum, çok basit. Yani o kadar basit. Şöyle. Facecam'i kapatayım mı? Haritayı koymayayım. Birisi öldü. Şu kötü. Şurası bence. Burada hiç işimiz olmuyor. Hadi. O zaman videoya geçelim çabuk. Oh. 18 saniye kalmış. Ana, sadece şu ortadakini almışlar. Şansa bak. Lan sen diğerine bin öküz. Aynen bak, akıllandı. Allah bir şeyi gizli. Yönlendirelim. Heh, tamam. Şimdi oldu şöyle. Heh. Tamam. Bir atladı bile. Arkadaşlar, ben şöyle bu sefer çok ortaya gitmeyeceğim. Dağa gitmeye çalışacağım daha çok. Çünkü dağda aşağıdakileri vurabilir. Bak eskiden şu dağın tam tepesinden aşağıda bir adam vardı. AVM vardı bende. Yemin ederim Allah Kur'an çarpsın ki dürbün yoktu bende, tamam mı? Aşağıdaki adamı AVM ile dürbünsüz vurmuştum. Yemin ederim bak, çarpılırım arkadaşlar. Yani o dağ mı bilmiyorum ama bir dağdan vurmuştum. Şimdi çarpılmayayım. O dağ mı bilmiyorum ama o dağ olabilir. Ama olmayabilir. Power Rangers'lar. Bunlar beni akşam yatarken koruyor işte.
Şöyle, araba var lan. Çok güzel. Ama daha inemedik. Buraya ilk defa geliyorum ben. Vallahi ilk defa geliyorum. Of, kit var. İlkten de kit çıkmaz kanka yani. <laughs> Ne bileyim. Uy, direkt ikili silahları bulduk o zaman. Şanslıyız. Bir saat bir şey oldu. Kar yağdı bu arada. Şu anda hangi gündeyiz bilmiyorum. Vallahi unuttum. Bomba var. Bomba ki, pompa ki, bomba ki. Öyle. O 2x dürbün. İstediğim silah mı? Değil. Ah. Neyse çıkalım artık bu evden. Bence hazır değiliz. Biraz daha kit vesaire. Silahlar tamam ama şu evden düşünsenize. Bu eve bakmıyormuşum ve bundan M416 çıkıyormuş. Uçak, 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 uçak. Uçak neredesin lan? Ben de tam... He, ama abi ya. İşte o silahtan istiyordum ben ya. Of ya. O silahtan istiyordum ben işte. Ama çıkmadı. Ya o uçağa bakan aklım ya. Döndür, böyle daha çok parmağım gözüküyor. Kaybettik ya. Üf. Lobiye dön, lobiye. Niye tekrar oynayak? Paylaş var. Maçı yendiğinde, seviye atladığında sergile var. Ama hiç tekrar oyna yok. Lobiye dön var. Bir tek. Adam AKM'li adam öldü. Arkadaşlar bir kere ne olmuştu biliyor musunuz? Ben AKM ile 4 ve 1 atıyordum. Yani normal atıyordum, tamam mı? Sonra ne oldu biliyor musunuz?
Bende sis bombası vardı. Sis bombasını attım. Yanımda da ev vardı. Önümde de adam vardı. Tamam mı? Evin içine girdim, onu o görmedi. Tamam mı? Sonra AKM'liyim. Sadece AKM var bende. Başka bir silah yok. Sonra adamın arkasından geldim, vurdum headshot. Canım bir kaldı çünkü onun arkasında da bir adam varmış. Sonra o adamdan aldığım pompalıyı adama tek attım. Çünkü adamın da adı azmış bayağı bir. Tek attı o pompalı. Demin öldüğüm pompalı. Kaldı iki kişi. Sonra AKM'yi 8 ne 8x ya? 4x taktım. Adamdan uzaktan adam vurdum. Kaldı 1 ve 1. Adam arkamda çıktı. Bombayla öldürdüm onu. Oh. Böyle bir yaşantı oldu. Ensamarla çok güzel olmuyor mu? Dur. Ben ensamarcı değilim. Bu arada bunda mikrofon var sanırım ya. Yani ben o zaman bu düzeni boşuna kuruyorumdur. Mikrofon falan yoksa. Şura güzel de bak. Şşş. Bakın şura güzel de. Şura falan. Ama nasip değil. Adam iniyor, adam iniyor. Çabuk çabuk çabuk. Ah ah ah. Şu eve gideyim bari. Hatta şu eve gideyim de 1v1 atarız. Gir kapat, tamam. Kapat kapat. Kapat abi. Tamam. Gerisi bende zaten. İlkten silah bulduysak. Oy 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 oy, maşallah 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 maşallah. Levye. Olur, lazım. Lazım olur. Hı, tamam. Hazırız. O adamı alacağım ben bu arada. 3x. O adamı alırım ben bu arada. Kolay. Kolay olur. Kanka kolay oldu. Kolay. Uy, en sevdiğim. Bir ses ataracağım. Bir ses güzel olur. Anam.
Tamam. Gözük. Aa ama ya adamı gördüm ama saldıramadım ki. Ya bak video, gerçekten video çektiğimden. Bak yoksa ben öyle iyi oynuyorum ki video çekince sanırım bana bir şey oluyor. Abi şu anda adamı tek de almıştım ben ya. Video olduğundan kötü oluyor bence. Yani arkadaşlar ya. Oha 100 işte 108 saniye falan. Ne ben şey var ya, bir tane adam var şey şöyle burnunu falan kaştırıyor, cips yiyor. Garip garip sesler çıkarıyor. Ensemar sanıyor kendini salak.
I will be the last thing you see.
Allah belanı vermesin ya. Aç. Tamam arkadaşlar, devam etsin. Ya ben onu şeyli sandım, normal sandım ya. Telif yemeyiz inşallah. Burada bir şeyler varmış. Ne var ki? Ah, niye açamıyorum? Bir sezon boyunca posta en yüksek rütbe yap. Oo, ulaş. Bu neymiş? Tamamla ha. Tamam. Tamamlayayım abi. Ne kutu açılmıştı, ne güzel. Ama ne görev? Nereden görev alınıyor? Light'ı ben <laughs> PUBG'nin normalde biliyorum da Light'ı hiç yok. Light yükleyen aklıma.
Sandığı. Babacık. Babacık sandığı. Babacık. Babacık sandığı. Babacık, babacık, babacık sandığı. Niye kilitli bu lan? Bundan niye kilitli? Free. Okay, so kulaklık takıyorsanız kulaklarınızı çıkarın. Annenizin yanından uzaklaşın. Veya babanızın veya ablanızın, kardeşiniz yanınıza gelsin ve abinizden de gidin. Kardeşinizin yanına gelsin. Kardeşinize kulaklığı takın. Parapsiyon. Gidelim artık. Kardeşinizi öldürmek istiyorsanız bu taktik. Anlarsınız. Ya bunlar niye çalışmıyor ya? Ya başlayacağım benim. Anam. Attım. Ah. Ah diye bir dert yokmuş bu hayat. Ah diye bir dert yokmuş bu hayat. Ah diye bir dert yokmuş bu hayat. Ah diye bir dert. Hadi 7 saniye içinde çıkacağım. Hadi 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 hadi. Hızlı çabuk çabuk dur. 2. Atla atla. Yes be, atladık ama olmadı be. Uf uf uf, adamlar uşak getirdi. Uşağım. Bu sefer yine dağları atmayı deneyeceğim. Aa bak, deminkinde şöyle gelmiştik bana. Şöyle gelmiştik, şimdi şöyle gidiyoruz. Bu da demek ki dağa atlayabiliriz. Dağları niye seviyorum? Çünkü şu şeyler oluyor. Şunların içinde de genellikle loot. Yani loot dediğim işte güzel şeyler oluyor. Bak şunlar gittiğim şeyler. Ve onların yanında teleferik oluyor. Ve bu beni benden alıyor. Bizim sınıftaki Emirhan gibi konuştum. Onun okuyuşu, kitap okuyuşu. Mesela ve beni benden aldı diye okuyunca böyle benim gibi oynuyor. Okuyor ve beni benden aldı. Noktaları da iyice duruyor ama güzel okuyor. Emirhan kaygısız. İlk önce şu eve bakmayayım ya ben bence.
Şunun üzerine ah keşke çıkabilsek, ah ah ah. Ya niye PUBG yapımcıları niye buraya koyuyorsunuz? Buraya çıkamayacağımızı biliyorsunuz. PUBG yapımcıları. <laughs> Size burada meydan okuyorum. Gelin. Video çekmez halim. Oy en iyi çanta var ama ya. Video çekmez halimle. Gelin size meydan okuyorum. O kadar iyiyim yani. Video çekmez halimle. Ama PUBG yapımcıları yer. Yer bitirir, ezer geçer. Uy M416. Nanayı yedirdim. Vallahi nanayı yediler. Bak ciddiyim. Ciddi vallahi billahi hasretler olsun. Olsun olsun. Şunu patlatmam mı gerekiyor? Patlamıyor da ki. Bence buraya bir araba gelecek ki çantayı alalım. O çanta en iyi ya. Bir araba getirme gibi bir şey getirmemiz gerek. Teleferiğe bineyim mi? Şşş, bekleyin. Şu eve gireyim. Biraz arayayım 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 arayayım. Ara ara ara. Annene şey gibi annen iş yerinde de sen gittiğinde hemen ağlamaya başlamışsındır. Çocuğundur. Yarım saat sonra. Anne ne zaman gelirsin? <laughs> Anne ne zaman gelirsin? Annem de oğlum daha var var var. Allah orada adam mı gördüm? Yoksa benim hayalim mi? Elif'in dişleri. Buralara bakmışız, tamam. Ama ileriye bakmadık. Neden? Çünkü biz noobuz. Buradan eskiden burada bayağı bir adam öldürmüştüm şöyle yatarak. Yatmıştım işte, adam öldürmüştüm. Yemin ederim Allah Kur'an çarpsın. Aynı yerde, buranın aynı yeri. Ben de niye her şeye yemin ediyorum? Buraya giderim ya, burada güzel şeyler vardır bence. Ve şu sola basarak adam öldürmüşlüğüm var benim. Aha, ne güzel. İyi ki doğdun Alper. İyi ki doğdun zın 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 Alper. İyi ki doğdun zın zın zın. İyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Kendi doğum günümü kutluyorum. Karlı mi? Sarmıyor. Yine sarmıyor oğlum. Bana güzel bir şeyler yolla Allah'ım. Diyormuşum ve o be. Allah'ım teşekkür ederim. Bir de 2x takarım. Abi bu niye burada? Boş duruyor. Boş şeye atan. Mesela şunu kullanıyorum. Şöyle kat. At lan. Bırak. Şunu bırak. Muffin time. And a muffin time. Oh. Elif'in dişleri. Olsun. Levye tamam. Levye uyar. Kartopunu çok merak ettiğim için açacağım. Bu kartopu değil mi? Şöyle en uzağa. Yok ya da şöyle yakına atalım da göreyim. Ana! İlk defa görüyorum. Çok güzelmiş lan. Oo. Teleferiğe git. Teleferik şuraya doğru gidiyor ya. Ben bu da şimdi nasıl geçeyim? Ben o da şimdi nasıl geçeyim he? Söyleyeyim bana. Hayır hayır hayır, ölmek istemiyorum ya. Çok rezil olurum gerçekten arkadaşlar. Rezil olurum. Hayır hayır, ölmeyeceğim ya. Rezil olurum. Milleti, bütün herkes. O bizi bu tersine gidiyor. Vay şerefsiz. Uzaklaştım be. Çok uzaklaştım. Siz de dursun. Canım doluyordu, bir anda azalmaya başladı. Yani azaldı. Kay kay kay. Burada kay kay geç. Oley! Çünkü kaykay yaparken öyle yaptığında canın gitmiyor. Ya gaz dur lan. Durmuş vallahi durmuş. Orada can kiti var, onu almam gerek. Yani. Almasam söverler çünkü.
Yok tamam. Ama şimdi ben kendim söveceğim ha. Öldüm diye. Enerji iç. Enerji drink içelim böyle. Ve enerjimiz de yerine gelsin. Silahı bırakacağım. Tamam, şimdi silahı bırak. Bırak. Hızlı gitmeliyim. Uçak şey inşallah yanımıza düşer. Yani düşmezse çok kötü olur. Uçak neredesin? Neredesin koçum? Aa, birisi öldü. Ya. O şakaymış. Ama benim bir eve girip çabucak bir yani bir dinlenmem gerek. Dinlenmezsek yanayı nanayı yeriz valla. Ya dinlenmek dediğim şey yani. Canımızın doldurmak. Şimdi şöyle can doldu. M416 mı? Şuraya eline. Yine başladı ya. Ama bu sefer kaçacağım. Ana! Ana! Oraya bıraktı. İnşallah alırım. Çok da uzak değil bence. Yok, hiç uzak değil. Oraya hatta bir sis bombası atalım mı? Bence atalım. Araba geliyor. De flash'tan. Oh, ezemedi. Üstüne çık.
Ama ya, oha, adamın nereden vurduğuna bak yani. Of. İyi oynadım ama. İyiydi. Sıfırlaş. Benim aldı ağrıdı ulan. Minecraft'ta çekeceğim arkadaşlar yarından itibaren. 2 PUBG 1 Minecraft çekeceğim. 3 video atacağım dedim ya. Neyse arkadaşlar. Bir dahaki sefere görüşürüz. Bir daha abone olun yoksa kanalımı silerim. Şaka şaka. Görüşürüz. Bay bay.